Yan tarafı alanlarıyla dikkat çeken göl manzaralı evlerde vatandaşları artık oturacaklar. Tabii yirmi dört Ekim itibariyle de artık yeni ismiyle ilçe merkezinde ders zili çalacak, okullar açılmaya
Onlar çocukken böyle dursaydılar çoktan vurduyduk kuş lastiğinle. Pat pat indir aşağı. Yatacak yer arıyor. Var var, orada iki tane yuva var. Kiralık orası, kiralık. Suriyeli değil ama yerliye kiralık. Suriye yok. Suriyeli kuşlar gelmez. Yerli kuşlara kiralık. Kuş cenneti misin be? Dayalı döşeli, dayalı döşeli, yat yat. Hiç rahat durmuyor bunlar mı? Yediniz bulguru, enerji depoladınız. Şimdi koşturun bakalım, oynayın şimdi. Sokak çocuklarını da geçtiniz, oynayın oynayın.